Evet arkadaşlar, herkese güzel bir günden merhaba. Şimdi köpeklerimize makarna yaptım. Makarna yapmamdaki kasıt, günlerdir, neredeyse bir haftadır video da atmıyoruz. Köpekler rahatsız, hastaydı. Hasta olduklarından sebep yemek yemiyorlar. Ya makarnadan yani bir sürü yiyecek denedik. Fakat sadece makarna yiyorlar. 3-4 gündür bu şekilde. Bu sistemi de bozmak istemiyorum birkaç gün daha. Birkaç gün daha bu şekilde beslemeye devam edip ondan sonra tekrardan mamaya alıştırmaya çalışacağız. İnşallah, umarım başarılı oluruz. İnşallah mamaya geri dönerler. Öyle diyeyim. Şimdi bu mamanın içine bu lor peynirini atacağım. Lor peynirine de bayılıyorlar. Bayıldıkları için de normalde sade veriyordum ben bunu. Fakat bugün dedim makarnayla karışık şekilde verelim. Şöyle makarnanın üstüne bayağı bir serptim, bir karıştırayım bakayım nasıl olacak. İlk defa bu şekilde vereceğim. Normalde ikisini de sade sade, hani onu sade bunu sade ayrı ayrı veriyorduk. Ama bu sefer böyle bir deneme yapalım bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şu an zaten makarna çok sıcak. Soğuması lazım biraz. Yiyeceklerdir artık. Bunu da reddedeceklerini düşünmüyorum. Anasını satayım, köpek besleyeceğiz diye şey olduk ya. Bu yemek programları sunuyorlar ya. Öyle bir şey oldum abi. Günlerdir onu yap, bunu yap, şunu ver, şuradan yap, buradan yap. Allah çarpsın var ya, yoruldum. Yorulmaktan ziyade kasıt şu. Hayvanlar hasta olunca yani normalde hani öyle aldım. Bu köpek beni her zaman dediğim gibi 10 metrekarelik bir alana bağla. Orada bir aşağı bir yukarı akşama kadar beni beklesin yok. Alıyorsan kendine nasıl bakıyorsan veya kendi çocuğuna nasıl bakıyorsan abi o şekilde bakacaksın. Anladın mı? Allah bunları affetmez yoksa. Allah bunu affetmez abi. Dilsiz hayvan. O yüzden öyle prensesler gibi köpek bakma yok. Öyle uzaktan iki seveyim, akşam gideyim, yatayım, bu da sabaha kadar beni beklesin yok. Öyle bir dünya yok yani. O yüzden dediğim gibi son bir haftadır nelerle uğraştığımı Allah biliyor. Doktor da olduk, aşçı da olduk, veteriner de olduk. Her şey olduk köpekler için. Yemin ederim gece kalkıp kontrole bile geliyorum yani hayvanlara. Ama Allah'a şükür 3 gündür 4 gündür toparladılar. 3-4 gündür bir problem yok yani. 3. Bugün 3. gün. Aynen, yalan olmasın. Bugün 3. gün. Bir problem, bir sıkıntı şu an için yok. İnşallah bundan sonra da olmaz. Sadece dediğim gibi yemek konusunda biraz hassaslar. Bugün bakalım. Bugün de böyle verip yarın belki bir mamayı deneyebilirim. Mamayı deneyebilirim. Bakalım ne olur ne biter göreceğiz.
Şimdi bu yeterince karıştı da bunun şimdi biraz soğuması lazım. Soğuması için bu makarnayı ben dışarı koyacağım. Yalnız dışarı koyduğumda da bunlar rahat vermeyecektir. O yüzden ulaşamayacakları bir yere koyalım ki parampürçük etmesinler, ziyan etmesinler abi yemeğe. Yemin ederim ben hayatımda kendime böyle yemek hazırlamadım. Yemin ederim. Bu arada ben videonun kaydına umarım basmışımdır. Basmadıysam ağlarım. Uğraşıyoruz çünkü bir saattir. Evet, başkan dışarıda havlıyor, ses geliyordur herhalde. Hayvanın erkekliği yavaş yavaş yerine geliyor. Tadına da bakamıyoruz Ramazan olduğu için arkadaşlar. Oruçluyuz, Allah kabul etsin. İnşallah. Tadına bakamıyoruz. Tam mı oldu, lapa mı oldu, nasıl oldu? Ha, güzel oldu yani. Görüntüsünden az çok anlaşılıyor. Güzel oldu. Zaten hayvanlar için içine tuz atmıyorsun, sos atmıyorsun, bir şey atmıyorsun. O yüzden bir şey fark etmiyor yani onlar için. Şu an zaten peyniri attıktan sonra biraz soğudu herhalde. Bir şunu da biraz üstüne. Ahmet ne oldu?
Bir şey yok, müşteri geldi.
Müşteriye mi avlıyorlar?
Evet.
Kalan adam mı yoksa yeni mi?
Yeni rezervasyonlar.
Anladım anladım. Kapattın mı sen köpekleri şimdi?
Yok.
Geçsinler, bir şey olmaz ya. Evet. Neyse. Bu soğudu sanki ya biraz. Harbiden peyniri attıktan sonra makarna soğudu. Şimdi ben bunu alayım. Bunu alalım abi. Gidelim köpeklerin oraya dökelim. Şöyle besleyici olsun diye hepsini atmak istiyorum ama zaten dibi kalmış. Taştı, tencerede bir yer kalmadı. O yüzden fazla zorlamak istemedim. Şimdi bu kaşığı da böyle böyle atmışım. Abi şimdi bunu alalım. Şöyle de göstereyim. Gözüküyor mu tam bilmiyorum ama böyle bir makarna oldu. Şimdi bunu alalım. Köpeklere götürelim. İnşallah afiyetle yesinler. Hadi bakalım. Evet, hadi gel. Hadi gel. Evet, götürelim bakalım. Yürü. Hayır. Hayır. Oğlum üstüm başım salya oldu gene ya. Hadi be.
Şunu bir dökebilirsek. Burada bunların tepsileri var. Tepsiye döküyoruz. Şu an biraz sıcak. Direkt yemeyeceklerdir ama birazdan götürürler ufak ufak. Evet, içi sıcak kalmış biraz. Sıcak kaldığından dolayı hemen yemeyebilirler. Baksana üstüm başım mahvoldu yine. Görüyor musun? Tüh. Evet. Yemeklerini verdik. Soğukluktan dolayı yiyemiyorlar ama birazdan götürecekler. Bu rüzgara can dayanmaz zaten. Birazdan toparlar. Yemin ederim ben kendime böyle peynirli makarna yapmadım daha hayatımda. Bunlara yapıyorum. Lezzetli şekilde götürecekler belli yani şu an. Bugün ayrıyetten glikozamin ve D3 takviyelerini de verdim. Onu zaten her gün aldıkları gibi alıyorlar. Böyle. O zıplarken falan az önce çıktı değil mi başkan kameraya? O hareketleri çok sık yapıyor. Hadi yiyin lan ye. Hadi ye. Evet, soğumaya başladı. Evet, yemek biraz daha soğudu. Şimdi rahat rahat götürüyorlar. Ben de sularını koyuyorum. Suları da bitmiş. Peynirli makarnayı keyifle götürüyorlar şu an maşallah. Evet, başkan löpür löpür atıyor ağzına. Şimdi sıra geldi bunların boklarını temizlemeye gene. Onları hallettikten sonra devam ederiz. Evet, bokları temizledik, geri geldik. Biraz dinlendiler. Başkan gene yemeğe devam ediyor. Yani aşağı yukarı 2 paket makarna yapmıştık. Bir paketini yediler sayılır. Üstündeki o kabarma gitti makarnanın. Zaten makarnayı vermeden önce mutfak kısmında biraz bir şeyler daha vermiştim.
Evet, şu an dikkatli şekilde izliyorum bitirmelerini. Gerçekten benim için çok önemli. Günlerdir ne çektiğimi Allah biliyor abi bak. Şu işi görmek için nelerle uğraştık abi. Ne kadar uğraştık yani. Maşallah diyelim. Zilli biraz yedi. Bundan sonra çekilmeye geçti. Başkanın yemesini bekliyor olabilir. Çünkü bazen öyle yapıyor. Başkan yedikten sonra yiyor. Oh, karşısında ona cilibe mi yapıyor? Ne yapıyor artık çözemedim. Hadi ye oğlum. Ye baba hadi. Aferin. Hayvanın ayaklara dikkat ettiyseniz hep damar yolu açıldığı için jiletle aldıkları tüyleri her yerinden hayvan serum yedi ya. Evet. Maşallah maşallah. Hadi baba. Ha. Bak zilli de kıyı kıyı yemeye başladı tekrardan. Ama işte başkan ona herhalde yemek konusunda başkanın liderliği var. O yerken o yiyemiyor. Köpeklerin arasında bazen böyle enteresan şeyler olabiliyor. Denk gelebiliyoruz. Neyse. Bugün güneş de var. D vitaminlerini de inşallah güneşte yatarak güzelce alırlar. Az önce D 3'lerini de verdik zaten. Ne yapıyorsun lan? Hareketlere bak. Zilli. He baba. Gel. Gel. <laughs> Evet, dinlenme moduna geçti. Başkan mideyi doldurdu. Evet, bugünlük de bizim videomuzda bu kadar olsun. Sonuna kadar izleyen varsa izleyen arkadaşlarımıza da selam olsun. Mehmet Ali kardeşim buraya kadar kesinlikle izleyeceğini düşünüyorum. Sayfamızın en büyük izleyicisi, takipçisi, destekçisi. Allah ondan razı olsun. Evet arkadaşlar, tekrardan teşekkürler izleyenler için. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, daha güzel, daha iyi videolarda, daha hareketli videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.